Ben Fatma Zehra Toçoğlu, Sakarya Üniversitesi Ortadoğu Enstitüsü'nde araştırma görevlisiyim. Gazze'de son aylarda yaşanan çarpıcı gelişmeleri, bu gelişmelerin ardındaki planları ve uluslararası tepkileri değerlendireceğiz. Anlamlı bir çerçeve çizebilmek için önce bizi bu noktaya getiren sürecin başlangıcına, yani yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihine dönmemiz gerekiyor. Çünkü o gün yaşananlar sadece bir askeri operasyonun değil, aynı zamanda büyük bir insani krizin ve çok daha geniş kapsamlı politik planlarında fitilini ateşledi. yedi Ekim'de İsrail ile Hamas arasında yaşanan gerilim büyük bir saldırıyla patlak verdi. İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik kapsamlı bir askeri operasyon başlattı. Ardından gelen süreçte sivil alanlar bombalandı. Sağlık ve eğitim altyapısı yerle bir edildi. Binlerce sivil hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi üyeleri, raportörleri, İsrail'in eylemlerinin soykırım suçu kapsamına girebileceğini belirttiler. Bu felaket ortamında uzun ve zorlu müzakereler sonucunda on dokuz Ocak'ta bir ateşkes antlaşmasına varıldı. Katar, Mısır ve A B D'nin arabuluculuğunda duyurulan anlaşma kademeli bir yapıya sahipti. İlk aşamada sivil esirlerin karşılıklı salıverilmesi, insani yardımların geçişine izin verilmesi ve İsrail'in bazı bölgelerden çekilmesi öngörülmekteydi. Gazze'ye her gün altı yüz yardım tırının giriş yapması, yıkılan altyapının yeniden inşası için çalışmalara başlanması gibi maddeler de yer almaktaydı. Filistinlilerin güneyden kuzeydeki evlerine dönmelerine izin verilecekti. Ayrıca Gazze şeridinin tüm bölgelerinde hareket özgürlüğü olacaktı. Ancak daha ilk günden itibaren İsrail bu ateşkese uymamaya başladı. İlaç dahil birçok insani yardımın geçişi engellendi. Zaman zaman da saldırılar tekrarlandı. on sekiz Mart sabahı ise hiçbir açıklama olmaksızın Gazze'ye yeniden kapsamlı bir saldırı başlatıldı. Yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Uluslararası kuruluşlara ait yerler, hastaneler bombalandı. Gazeteciler, siviller hedef alındı. İsrail saldırılarına gerekçe olarak Hamas'ın esirleri serbest bırakmamasını gösterdi. Ancak Hamas anlaşma şartlarına sadık kaldığını, saldırının ise tek taraflı olduğunu ve esirlerin hayatını tehlikeye attığını açıkladı. Bu noktada sahneye çıkan en tartışmalı figürlerden biri A B D Başkanı Donald Trump oldu. Trump'ın açıkladığı plan kelimenin tam anlamıyla bir zorunlu sürgün planıydı. Gazze'lilerin başta Mısır ve Ürdün olmak üzere komşu ülkelere zorla gönderilmesini ve Gazze'nin A B D tarafından devralınıp bir Orta Doğu Rivierası'na dönüştürülmesi öngörülmekteydi. Hatta bunu açık açık şöyle ifade ediyordu. Burası artık benim olacak, bir emlak geliştirme planı olarak düşünün diyordu.
Bu uluslararası hukuk açısından son derece sorun oluşturmaktaydı. Çünkü bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmesi işgal altındaki topraklarda sivillerin zorla göç ettirilmesini açıkça yasaklamaktaydı. Uluslararası Ceza Mahkemesi de bu tür eylemleri hem savaş suçu hem de insanlığa karşı suç olarak tanımlamaktaydı. Nitekim Birleşmiş Milletler raportörleri, insan hakları örgütleri ve bazı ülkeler bu plana açıkça etnik temizlik girişimi olarak niteledi. Bu gelişmeler üzerine bölgedeki bazı Arap ülkeleri Kahire'de alternatif bir plan hazırladı. Mısır'ın öncülüğünde sunulan bu plan, Gazze halkının yerinde kalmasını ve bölgenin yeniden inşasını öngörmekteydi. Mısır, Gazze'lilerin zorla göç ettirilmesine karşı çıktı. Fakat İsrail on dokuz Mart'ta tekrar kara harekatını başlattı ve saldırılarla birlikte yeniden tahliye emirleri verildi. Trump yönetimi ise bu saldırıları desteklediğini açıkça ilan etti. Ateşkesin ihlaliyle birlikte savaş yeniden başladı. Bu defa hedef daha açıktı. Gazze'yi yaşanmaz hale getirmek ve halkını zorla göç ettirmek. İsrail bu saldırıları Hamas'a karşı yürüttüğünü iddia etse de hedefin sivil nüfus olduğu çok açıktı. Geldiğimiz noktada Gazze'de yaşananlar sadece bir bölgesel çatışma değil, uluslararası hukuk, insan hakları ve jeopolitik strateji arasında sıkışmış çok katmanlı bir krizdir. Trump'ın planı klasik bir barış planı değil, doğrudan bir halkın varlığını hedef alan politik bir mühendisliktir. Sonuç olarak bu kriz bize bir kez daha gösteriyor ki uluslararası hukuk ancak uygulanırsa anlamlıdır. Aksi takdirde güç dengesine göre şekillenen bir uluslararası sistemde hukuk ve insan hakları yalnızca birer niyet beyanı olarak kalmaktadır.